Hadi merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars obby oynuyoruz. O zaman başlayalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve videoya da like atmayı unutmayın. Yani ben. Ha, gidelim hadi bakalım. Çok kolay ya bunlar. Hadi zıpla zıpla. Çok kolaylar. Hop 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 hop. Çok kolaylar ya. Bunlar arkadaşlar bak tekte tekte bir yer geçtim şu anda. O kadar kolaylar ki tekte geçtim resmen. Hop hop tamam. Hop hop hop. Atlayalım. Nita. Nita senle geçmek istemiyorum buraya. Hop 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 tamam. Güzel ya. Bak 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 buldum ya. Hop hop hemen gidelim. Lan dedi Ronaldo mu sen nesin? Bekleme orada diyecektim de. <laughs> Koş. Lan sen öyle gitme. Öyle gidersen ölürsün tabii. Böyle gidersen ölmezsin. Onun bacakları büyük. Bizim bacaklarımız küçük. Hop. Hop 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 tamam. Vallahi billahi şu anda çok hızlıyım ha. Hop hop hop. Çok hızlıyım ha hani. Hop hop. Buradan da zıpla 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 zıpla. Tamam. Çok kolay. Yani bakayım. Oha. Ben ne ara buraya geldim? Ben ne ara geldim buraya ya? Ben ne ara buraya geldim? Hemen hızlıca ölmeden geçelim. Hop hop hop. Dikkatim dağıldı lan. Neyse. Onu öldüm saymıyorum. Onu öldüm. Öldüm saymayalım arkadaşlar. Onu öldüm saymayalım. Ben saymadım, ben bilerek ölmedim. Böyle böyle. Eskiden biz öyle derdik. Hemen şöyle atlıyorum buralarda. Topçuk. Ben sana bir vursam zaten uçacaksın zaten ki. Bir vursam uçacaksın. Hop atla bunların üstünden. Ay! Oh! Hop bak. Lan sen bayağı öndeymişsin, ben seni geçtim yine.
Çünkü hiç ölmedim. Aman da aman da aman da. O sürekli ölür. Ben böyle zıplayalım. Zıpla, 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 zıpla. Tamam. Hop. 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 Tamam, geçtik. Kolaydı. Kolaydı. Yani kolaydı ya. Hop. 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 Tamam. Çok kolay ya. Bana böyle kolay şeylerle gelmeyin. Yani kolay parkurlar ki. Bu çok kolay parkur. Hiç ölmedim yani. Tam taktik. Kırmızı. Tam yeşil. Yeşil. Mavi. Mavi. Tam mavi. Mavi. Maviye bakalım. Kırmızı. Kırmızı doğru çıktı. Şimdi. Aa, bir daha kırmızı. Hop, şunların üstünden de zıplayalım, zıpla. Zıpla. Hop. Ben seni geçtim. Sen önde olsan bile Allah Allah Allah. Seni geçerim ben. Hop. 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 Atlayalım ya. Oha. Lan. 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 Düşüyordum düşüyordum lan. Tamam. Tamam. Hop. Kadar mıydı? Çok az bu var. Çok az kalmış arkadaşlar. Çok ama çok az kalmış. He. Tamamlar. Tamam. Bu böyle böyle böyle. Bu boş. Bura. Bu. Tamam. Bu. Tamam. Bu. Tamam hadi. Hemen hızlıca geçelim. Hop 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 hop. Lan hiç ölmedim. Aferin bana. Ya ben bir ağzı kapatayım şu ölmedim diye. <laughs> Bak ölmedim. Şimdi ölmedim. <laughs> Ah ah ah. Arkadaşlar bu arada daha videolarım var, şey videosu Roblox. Ama bu ilk hobi video olacak. Hemen şuradan atla atla. Yani çok Roblox videom yoktu ama birazcık Roblox video birazcık çoğaldı. Neyse, en çok Minecraft FNAF var. En çok Minecraft ve FNAF var zaten ki. Şunların üstünden de atlayalım. Atla atla lan, siz önde olsanız bile beni geçemezsiniz.
Lan. Lan sen buraya nasıl geldin? Kesin sondan gelmişimdir. Hemen şöyle atlayayım. Ha, bunlar kolay ya. Bu yerler. Bu yerler kolay bizim için. Kolay. Hayır arkadaşlar bak kolay da. Ben niye ölürsün orayı? Bak şöyle şu bu adım yeşil balona değiyor. Orada yazıyor ya kenarda, onlara değiyor. Elim o yüzden ölüyorum işte. Lan kendi ona değdi ya. Hemen gene atlıyorum. Hop hop hop. Atla atla atla. Hop hop tamam. Tamam, bura kolay ya arkadaşlar. Burası kolay. Burada çok kolay. Bura çok kolay ya. Bura çok kolay. Hemen böyle böyle. Atla atla atla. Buradan da atla. Buradan da buradan da. Buradan da gitti resmen, Allah Allah. Çok kolay. Ha, tamam. Ben böyle giderim ki. Aa, burada tam. Hop hop. Sanki görünmüyordu, Allah Allah. Hemen şöyle zıpla zıpla buradan tamam. Oha çok kolay. Hop hop. Hop. Dur neredeyiz? Şuna bakacağım. Neredeyiz? Bitirmişim. Hadi koş. One koş. Hop hop. Çok kolaydı ya. O kadar kolaydı ki. Koş koş atla lan. Geçemezsin. Beni geçemezsin oğlum. Sen önde olsan bile beni geçemezsin lan. Ben herkesi geçerim, hiç ölmedim. Hop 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 hop. Tamam, bunlar çok kolay ya. Aa, gene balık geldi. İlk başta da vardı balık. Burada da var balık. Bu sefer bilerek öldüm. Hop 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 hop. Tamam. Bunların üstünden de atlayalım. Atla atla atla. Tamam. Geldik tamam. Endişelenme. Geldik. Geldik. Hop hop hop. Hop hop hop. Atla atla atla. Çok kolay. Bak. <laughs> Bak bak. Ey Allah Allah. Bak burada zorluk olsun diye zor yapmış sanıyorlar ya. Allah. Tamam. Geldik bak. Lan kendiliğinden yürüdü karakter.
Lan karakter kendiliğinden yürüme. Ha, şimdi ben kontrol edeyim. Hop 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 hop. Tamam. Şimdi altından geçelim abi. Oo, geldim. Kral. Bak bütün karakterleri vermiş. Bunları vermiş. No, lan 200. Vay! Lan öldüm. Lan bu ne lan, öldüm. Arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı unutmayın kanalıma. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hadi. Bay bay. Bay bay. Bay bay. Görüşürüz. Bay bay. Birkaç kere bay bay.